Bu döngüde arkadaşlar şöyle bakacak olursak ne yapmış? Bir for döngüsü kurmuş ilk başta. Sonra bunun içine bir tane daha for döngüsü kurmuş. İlk döngüye yine i0 demiş, 5'ten küçük demiş ve birer arttırarak demiş. Aslında biraz önce bizim yaptığımız örneğin birebir aynısı. Baktığınız zaman bizim örneğimiz de buydu. Biz bunu çalıştırdığımız zaman ne yapacak? Şu inner loop şimdilik silelim. Ne yaptı? Bir for döngüsü kurdu. Bu for döngüsünün içinde de bana printler verdi. Şimdi geri dönecek olursak ne yapıyor? Şimdi bir iç döngü daha kuruyor. Bu iç döngüde de ne yapıyor? İkinci bir döngüde. Bu sefer j tanımlıyor ve bu j'yi yine 0 ile 5 aralığında birer arttırarak gidiyor. Ama evet, son 10 dakikamız. Ama bana bazı istisnalar sağlıyor. Diyor ki eğer diyor if koşul sokuyor araya şimdi. Eğer j 3'ten büyükse break. Sen bunu kır diyor. Artık bu döngüyü bitir burada. Eğer i 2'ye eşitse bu döngüyü içe aktar. Eğer i 4'e eşitse bu döngüyü de ne yap? Dışa aktar. Şimdi ben burada ikisi de inner loop olmasın. Yani şey olarak değiştireyim. İlk döngü diyeyim şuna. Kafamız karışmasın. Şuna da ikinci döngü diyeyim. Bu şekilde çıktıları rahat görebiliriz. Şimdi bakalım çalıştırdığımız zaman ne olacak? Bakıyoruz ilk döngü 0. Şimdi buradan for'un içine girdim ben. For'u ne olarak aldım? Önce 0 olarak bir i değeri alıyorum. Bu i değerini aldım. İ değerim benim 0. Döngünün içine girdim ve diyor ki bana ilk başta hemen karşıma ne çıkıyor? Print diyor. O zaman bunu print ettireceğim ben ilk olarak. İlk döngüm 0. Bakın burada bunu print et dedim. Sonra ne yapıyorum? Daha i'im benim 0. Bu döngüden daha çıkmadım. Döngüde hala devam ediyorum. Ne yapıyorum? İkinci döngünün içine girdim ama bu sefer. Bu sefer bana ne verdi? Bir j değeri daha verdi. İkinci döngünün içine girdiğim zaman j değeri verdi. Ve j 3'ten büyük olduğu zaman kır dedi. Şimdi ben j değerinin içine girdim. Geliyorum şimdi. J'im 0 benim. Bakın ilkini yazdırdım. İlk döngünün içindeyim hala. Sonra ikinci döngünün içine giriyorum. Ondan sonra ikinci döngünün içinde dönmeye başlıyorum. Bakın bu sefer burada döneceğim. Bu döngüyü bitirmeden ben buradan çıkıp tekrar ilk döngüye gidemem. Yani iki döngü iç içe olduğu zaman ikinci döngü, içteki döngüyü her seferinde kaç defa tekrar etmem gerekiyorsa o kadar tekrar edeceğim. Bakın ne yaptım? J sıfırdı. Geldim J'yi ikinci döngü 0 olarak yazdım. J sonra başa döndüğüm zaman 1 oldu. 1 yazdırdım. 2 yazdırdım. 3 yazdırdım. 3'ten sonra devam etmedi. Normalde şu koşul olmasa benim devam etmem gerekiyor. 4'e yazmam gerekiyor. Niye? Çünkü burada bana 3'ten büyük olduğu zaman o döngüyü kır talimatı vardı. Ben de onun için döngüyü kırdım, 4'ü yazdırmadım. Şimdi gördüğünüz gibi 4 olmayacak. Evet, 4'ü sildik. Eğer ben bunu daha ufak bir rakam olarak belirleseydim, mesela 2'ye eşit olduğu zaman döngüyü kır deseydim mesela. J'im benim 2'ye eşit olduğu zaman döngüyü kır. Eşit diye tabii böyle demiyoruz. Koşul varsa 2 tane eşitlik koyuyoruz. J'im 2'ye eşitse döngüyü kır. Bak ne oldu? İlk döngüden girdim. İkinci döngüde sadece 1 ve 0'ları alıyor. Niye? Çünkü artıyor 1, 0, 1, 2 dediğim anda buraya geldi, takıldı ve kırdı. Döngüyü bir daha ilerleyemiyor. Şimdi buradaki mantık biraz dediğim gibi belki kafa karıştırıcı olabilir ilk dinleyenler için ama biraz detaylı incelediğin zaman çok da zor olmadığını fark edeceksiniz. Ne yapıyorum? İlk döngünün içine giriyorum. Ondan sonra sırayla devam ederken ikinci döngünün içine girdim. Bu ikinci döngüyü tamamen bitirmeden de buradan çıkamıyorum. Burada koşul olduğu için erken kırıp çıktım. Yoksa şöyle yaptığım zaman, baktığım zaman ilk döngüye girdim. Sonra her seferinde bakın 4 tane ama 5 tane değer var. Niye? Çünkü her seferinde 5 döngü yapıyorum ikinci döngünün içinde. Sonra ikinci döngüyü bitirince tekrar başa döndüm. Bu sefer bakın i'm ne oldu? Benim 1 oldu. Hatta şuraya ilk döngü i diyelim. Şöyle iyi görünür olsun. Şuraya da j diyelim. Hangisinin j değeri olduğunu da bilelim. Burada gördüğünüz gibi i'm benim ilk başta 0'dı. Şimdi ikinci döngü tamamen bittikten sonra ancak o zaman ilk döngüye tekrar dönebildim ve i'yi 1 arttırabildim. Yani bu döngü komple bitmeden bu döngüye tekrar gidemiyorum. Ondan sonra devam edelim şuraya. Evet. 1 oldu. Tekrar yazdırdım. İ'm 2 olduğu zaman bakın burada i 2 oldu. 0 aldık. 1 aldık. 2'ye geldik. 2'yi yazdırdık burada. Sonra bu döngünün içine girdik. Daha print'e ulaşmadan bana bir emir daha veriyor. Daha ben buraya gelmediğim için burada kırdığım zaman başa dönmüş oluyorum bu şekilde. Eğer demişim i 2'ye eşitse o zaman döngüyü burada kır. Yani dolayısıyla ben döngüye girer girmez aslında i 2'ye eşit olduğu anda döngüyü kırdım ve buradan çıkmış oldum. Onun için nedir? Bakın i 2 dedikten sonra şu şekilde j'leri yazdırmaya fırsatım olmadı. Ben bu print'i nereye koydum çok önemli. Eğer bu print'i ben bu kırmadan önce koysaydım, şuraya koysaydım bu her seferinde tekrar yazdıracaktı bunu bakın. Şimdi burada ilk döngü i 2 Evet, 2'den sonra ne yaptık? J'yi yazdırabildim yani. Ondan sonra ne yaptım? Evet, i 2'ye eşit olunca o zaman döngüyü şimdi kırabiliyorum. Şimdi kırdım, çıktım. Onun için print'i nereye koydunuz? Hangi koşulları neyden önce yaptınız? Bunlar çok önemli. Bunları biraz daha detaylı inceleyebilirsiniz. Bir de yani çok kurcalayın. Bunları mesela kendiniz de şu siteden alın, kopyalayın, yapıştırın. Kendiniz bazı şeyleri değiştirin. Kendiniz anlamaya çalışın bazı şeyleri. Ancak bu şekilde biraz daha oturabilir işler. Burada dediğim gibi kır break komutu eğer 2'ye eşit olursa kır, bu döngüden çık anlamına geliyor. Eşit olursa, 4'e eşit olursa kır, bu döngüden çık. Evet. Bunu da geçiyorum. Bir de continue var. Yani ben break'le ne yapıyorum? Orada döngüyü kırmasını söylüyorum. Döngüden bir an önce çıkmasını istiyorum orada. Burada ise bakın continue var. Continue ne yapıyor peki? Out loop demiş. Tamam. Aynı hiza değil. Görsel olarak biraz değişsin diye. Şöyle yaptığımız zaman. Şimdi ne yapmış? İlk döngüyü girmiş. İ'ye 0 olarak atamış. Sonra ikinci döngünün içine girmiş. Tabii bu arada print yazdırdım ilk printimi. Sonra eğer diyorum J 3'e eşitse continue. Geliyorum. J 3'e eşit mi? Değil. 3'e eşit olmadığı için bunun içine giremiyorum ben. Bu ne demek? Bu eğer koşulu sağlarsa bu parantezin içine gir ve bu parantezin içindeki işlemleri yap demek. Ben ama içine giremediğim için ne yapıyorum? Burada işlem yapamıyorum. Onun yerine ne yapıyorum? J 0 iken atlıyorum. Şuradaki işlemi yapıyorum. 1 iken atlıyorum. Buradaki işlemi yapıyorum. 2 iken atlıyorum. Buradaki işlemi yapıyorum. 3'e geldiğim zaman evet artık içine girebiliyorum. İçine girdim. Bana diyor ki continue outer loop. Yani dıştaki şeye devam et diyor. Yani buradaki bir anda döngünün içinden çıkıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Bu dıştaki döngüye başlamış oluyorum. Bakın ne oldu? Normalde 5'e kadar gitmesi gerekirken bunun 3'e eşit olduğu zaman atladı ve buraya gitti. Buradaki mantık da bu. Continue ne demek? Yani buraya devam et. Sen buradaki işlemleri artık bırak. Bunlar dursun durduğu yerde. Sen dıştaki döngüye devam et diyor. Mesela bunu sildiğimiz zaman bize normalde şöyle bir çıktı vermesi lazımdı. Bakın her bir seferinde 0, 1, 2, 3, 4 bunlar tanımladıktan sonra diğer döngüye gitmesi lazımdı. Ama burada ne yapıyorum ben? Hatta şunu 2 dersek daha iyi anlaşılır. 2'ye geldiği anda o içteki döngüden çıkıyorum. Tekrardan dıştaki döngüye gidiyorum ve bu dıştaki döngüyü başlatmış oluyorum. Evet.